Selam dostlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Bugün yine çıktık. Dağı taşı geziyoruz arkadaşlar. Hemen yanı başımızda çok değişik bir kayamız var. Önce onu bir göstereyim. Gerçekten de rengi bir tuhaf. Evet, yolumuza devam edelim bakalım. Neler göreceğiz bakalım. Büyük bir kayalık alan. Ulaşılmaz bir yerde. Dağın tepesinde, zirvesinde. Biraz da rüzgar var dostlar. Böyle çıkıp buraları siz dostlarıma göstermek istedim. Bakın hemen karşımıza çok değişik bir kaya çıktı. Şöyle bir dizayn edilmiş. Ve karşısında da değişik değişik kayalar var. Hemen yolumuzu devam edelim dostlar. Birazcık da rüzgar var arkadaşlar. Sesim biraz pürüzlü gelse kusura bakmayın. Şöyle bir enteresan bir kayamız daha var. Önümüze çıktı. Şöyle bir oyması var. Ve yanı başında daha değişik bir kayamız var arkadaşlar. Bunlar genelde nişangah taşı olarak biliniyor arkadaşlar. Evet, yolumuza devam edelim bakalım. Şu kayaların arasında bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Gerçekten de süper bir yer. Ama nereden gideceğiz? Şurada bir yol bulmamız lazım. Arkadaşlar çıktık, doğayı birlikte geziyoruz. Hemen şurada bir yerimiz daha var. Onu bir görelim şöyle bir. Arkadaşlar bakın ne kadar güzel işlenmiş bir kaya. Gerçekten de çok değişik bir yer. Şöyle bir gidelim. İlk geldiğimde neresiydi? Dikkatimi çeken bir yer vardı dostlar. Hangi kaya diye bakıyorum. Evet, şurası. Gerçekten müthiş bir yer. Şöyle bir görüntüsü var. Dikkatimi çeken yer buranın alt bölümüydü dostlar. Hemen orayı birlikte bir bakalım.
Şöyle enteresan değişik bir giriş var. Bir kare taş var arkadaşlar altında. Bir kare mezar mıdır? Bir mezar yeri mi? Üstü kapalı kalmış veyahut da bir oda girişi mi? Çok değişik. Hemen şöyle bir etrafında görün. Ve hemen şöyle ön tarafında da şöyle bir işlem var arkadaşlar. Bakın kayanın üstünde. Şu bölgelere baktığınız zaman çok değişik kaya türleri de var dostlar. Hemen orayı şöyle bir kısaca göstermek istiyorum. Bir basamak var kayalar üstünde. Bu basamakların olması burada eski insanların yaşadığının bir belirtisi dostlar. Bakın hemen şurayı şöyle bir yakından görün. Bak, birinci basamak, ikinci, üçüncü, dördüncü basamak. Şöyle çok açık ve net gözüküyor arkadaşlar. Evet, yolumuza kaldığımız yerden devam edelim. Güneş karşıdan vurduğu için arkadaşlar ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama ben hem yürüyüp hem de buralarda neler var neler yok sizlerle paylaşmak istiyorum. Hemen ilk yerlerden bir tanesi daha. Şöyle bir enteresan yer daha gördüm. Arkadaşlar çok güzel bir yer. Şöyle nereye bakarsanız bir değişik işaret türü var. Bakalım başka neler görebiliriz buralarda. Büyük bir dağın tepesinde şöyle bir tarla var. Aşağı doğru artık bu tarla çok dik bir tarla. Nasıl ekmiş biçmişler bilemiyorum. Hemen şöyle bir yolumuza devam edelim. Nerelere çıkacağız diye bakıyorum. Buralar tabii arkadaşlar benim bildiğim yerler değil. Birlikte geziyoruz. Bakın hemen şurada bir köstebek yuvaları var.
Bu köstebek yuvalarını arkadaşlar gördüğünüz yerde şöyle bir karıştırın. Çünkü köstebekler hiçbir zaman altını sevmezler dostlar. Altın gibi taşları ve de şeyleri yeryüzüne atarlar arkadaşlar. Pek şey sevmezler yani. İnsanlar gibi altını pek şey etmezler. Hemen gördüklerini yeryüzüne atarlar. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar, amacımız birlikte doğayı gezmek. Bir şeyler paylaşmak, güzellikleri paylaşmak. Güzelim dünyayı, güzelim yerleri, dağı, taşı birlikte görmek. Herkesin imkanı olmayabiliyor dostlar. Herkes çıkamayabiliyor. Evlerde, katlarda, yatlarda var olan insanlar var. Tabii bunların çıkması zor. Ama böyle güzel yerleri görüp de siz dostlarımla paylaştığım dostlar içiniz açılır. Hemen şurada bir kaya var. Çok dikkatimi çekti. Ona bir doğru gidelim. Çok değişik. Hemen şu ortasında bir kare giriş var gibi gözüküyor dostlar. Tabii dostlar bunlar ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır bilemiyorum. Sadece dikkatimi çeken yerleri sizlerle paylaşıyorum. Siz de yorumlarda yazın. Ama doğru, ama yanlış, ama doğal fikirlerinizi yazın arkadaşlar. Evet, yolumuza devam edelim bakalım. O kadar da güzel bir manzarası var ki dostlar. Şöyle bir görün istiyorum. Şurada çok tek kalan bir kayamız var. Ama bu kayamız sabit değil. Arkadaşlar böyle kayalar sabit olmasa nişangah taşı diyebiliriz ama sabit olmayan kayalar herhangi bir yerde de buraya gelmiş olabilme ihtimali olduğu için nişangah taşı olamaz. Nişangah taşı olması için ağır, taşınmaz olması gerekiyor.
Evet dostlar, bugünkü videomu da burada bitiriyorum. Bugün de siz dostlarımla birlikte doğayı gezdik, dolaştık. İnşallah beğenmişsinizdir. İyi kötü dostlar. Bir hatamız olduysa affedin dostlar. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.